Avrupalı Türklerin uzman olduğu bir diğer sektör de market sektörü. Sizler için Strasbourg'da markete geldik. Gelmişken de mikrofonu Bilal Bey'e uzattık.
Değerli izleyenler, Strasbourg gezimiz devam ederken çok güzel bir markete rastladık. Marketimizin de çok genç ve dinamik bir yönetici arkadaşımızla tanışmış olduk. Sizi biraz tanıyalım.
Benim adım Bilal. Strasbourg'da yaşıyorum.
Özellikle ürün çeşitlerine baktığımda sadece Türk müşterilerinize hitap dışında özellikle Arap kökenli olabilir, Fransızlar olabilir. Herhalde onlara da hizmet veriyorsunuz.
Tabii marketimizi sadece bir Türk marketi olarak değil, büyük bir market olarak düşünerek tamamen düzenledik.
Evet.
İşte Arap kökenli müşterilerimiz olsun, işte Balkanlara hitap ettiğimiz müşteriler olsun. Tamamıyla Fransızlar da özellikle bir Fransız marketi imajıyla onları da ürünlerini içeride bulunduruyoruz.
Evet.
Yani sadece Türk marketi diyemeyiz.
Evet. Zaten tertip ve düzeninize baktığımda yani işinizdeki profesyonellik özellikle yansımış. Özellikle market sahibi arkadaşımız da tecrübelerini tamamen yansıtmış olduğunu görüyorum. Siz de görevli bir arkadaş olarak, yönetici olarak güzel bir şekilde yönetiyorsunuz.
Evet.
Başka eklemek istediğiniz bir şey varsa tamam.
Yo, teşekkür ederim güzel düşünceleriniz için. Dediğiniz gibi marketimizde en önem verdiğimiz nokta hijyen ve müşterilerimize en kısa şekilde en taze ürünü iletmek.
Evet.
Amacımız bu olduğu için sebzelerimizde, meyvelerimizde haftada 3 defa olmak üzereyle mal getirtiyoruz. Bu malları İspanya'dan, Belçika'dan, farklı ülkelerden işte domatesini, işte patatesini her birini kendi ülkesinden daha uygun fiyata ve daha ucuza iletmek istiyoruz.
Çok güzel. Yani tüketiciye ulaştırmış oluyorsunuz.
Tek amacımız bu. Tabii Türk müşterilerimiz için de onların özlediği kavunlar olsun, biberler özellikle Türk müşterilerine hitap ettiklerini getirtmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet. Özellikle kasap reyonunda etler çok önemli marketler için değil mi? Yani can alıcı nokta kasap bölümü diye biliyorum ben. O konuyla alakalı bilgi alalım biraz.
Tabii ki, tabii ki biz de kasap reyonumuza diğer marketler gibi biz de çok önem veriyoruz.
Evet.
Her gün taze etlerimizi reyonlarımızda bulunduruyoruz. Bunun için de haftada yine 3 gün veya 4 gün ürünlerimizi kabul ediyoruz.
Evet. Evet.
Ve müşterilerimize taze ve her gün helal olarak kesilmiş etlerimizi müşterimize sunabiliyoruz.
Güzel.
Yani bu bizim için en önemli şeylerden biri.
Evet.
Çünkü yurt dışında yaşıyoruz. Yurt dışındayız ve helal kesimin müşterilerimize kolay bir şekilde ulaştırmak bizim vazifemiz gerçekten.
Evet. Evet.
Ürünleriniz Türkiye'den de var, başka ülkelerden de var herhalde.
Tabii ürünlerimiz geniş bir yelpazeye mevcut. Türkiye'den, İspanya'dan, Belçika'dan çeşit çeşit sebze meyvelerimizi alıyoruz.
Evet.
Çünkü taze ve direkt üreticisinden alma taraftarıyız ki müşterilerimize daha ucuz ulaştırabilelim.
Evet. Yani hizmet sunabilmek için.
Tabii amacımız bu tamamen bizim.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Size başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun, bereketli işleriniz olsun diyorum.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Sağ olun.